Herkese merhabalar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta pek çok olay oldu ama en önemlisi bizim için dün İstanbul'daki ilk eğitimimizi icra ettik. Oldukça yoğun ve interaktif bir şekilde çok değerli, kaliteli katılımcıların iştirakiyle yaptığımız bir eğitimdi. Ben oldukça keyif aldım. Umarım katılımcılar ve bundan sonraki eğitimlere katılacak arkadaşlar da keyifli ve bir o kadar da birbirini tanımaktan mutlu olduğu güzel bir ortamın oluşacağı eğitim ortamına devam edeceğiz diyeyim <laughs> şimdilik. Şimdi eğitimle ilgili bu girizgahı yaptıktan sonra geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası 75 baz puan faiz arttırdı. Bu bekleniyordu. Ve ondan sonra da Lagarde'ın konuşmasıyla biraz daha şahin tonda konuşması, öncekilere nazaran piyasada biraz daha olumlu algılandı. Ve tabii ki teknik olarak da DXY'nin bir gevşeme yapma ihtimalinden bahsediyorduk. 110'a dokundu. Hafif altına sarktı. Şu anda kanal alt bandında duruyor. Burada tabii kısa vadede belki 108.4 alttaki desteği, bir altta da 104.6, 105 civarı var. Ancak orta vadede şu anda gözüken her ne kadar piyasadaki iyimserlik Amerika'daki ara seçimler ve 8 Kasım'daki işte bu seçimlerle ilgili piyasanın bir nebze olsa da yumuşatılması ve güvercin bir hava estirilmesinden kaynaklanıyor. Özellikle geçtiğimiz hafta yayında bahsettiğim gibi küresel piyasalar geçtiğimiz cuma, 2 hafta önceki cuma resmen direkten döndüler. Ciddi bir küresel krizin eşiğinden döndürüldüler. Washington, düzeltiyorum, Wall Street Journal muhabiri işte Nikileaks dedikleri şu anda Nick Timiraos tarafından bir haber yapıldı ve orada piyasa kısmen rahatlatıldı. Ancak bu az önce de söylediğim gibi bence seçimlerden kaynaklanan bir durum. Dolayısıyla özellikle Kasım ayını merakla bekliyorum. Şu anda DXY'de kısa vadede bir gevşeme olabilir. Euro USD yukarıda 1.0.45 kadar bir hamle yapabilir. Gene GBP USD'de de işte yeni atanan Başbakan Rishi Sunak nispeten hem Goldman Sachs geçmişi hem de Wall Street'le olan iyi ilişkileri bence açıkçası burada etkili oldu ve pound kısada değer kazanıyor. Ancak bunun sürdürülebilir olup olmayacağı tamamıyla Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz politikasıyla alakalı olacak. Gene geçtiğimiz hafta kişisel fiyat PCE endeksinde, harcama endeksinde Fed'in enflasyon için kabul ettiği önemli ölçeklerden biri yüksek bir rakam açıklandı. Dolayısıyla Fed'in faiz artışları ile ilgili temel kaygısı enflasyonun kontrol altına alınması olduğu için ve enflasyon verileri hala yüksek olduğu için gene Başkan Biden'ın belki seçimlerden dolayı övünerek söylediği 3. çeyrek gayri safi yurt içi hasılası GDP 2.6 geldi. Dolayısıyla bunlar ekonominin oldukça güçlü olduğunu, sıcak olduğunu ve hala Fed'in faiz artışlarına herhangi bir azaltım veya bir duruşa gitmeyeceğini gösteriyor. Her ne kadar şu anda Fed faiz artışları 2 hafta önceki haberden dolayı özellikle artık 2 Kasım'daki, yani bu hafta içinde 75 baz puan kesin gibi ama Aralık ayı ile ilgili 50 baz puan olabilir gibi diye bir haber attılar ve piyasayı da bundan aldılar diyeyim. Tahvil piyasası özellikle faizler çok ciddi yükseliyordu. Bir anda alım geldi. Yani Fed faiz artışı şu anda suni olarak baskılanıyor gibi gözüküyor ve bu kamuoyunda da çok ciddi baskı var. Amerikan kamuoyunda şu anda Fed'e çok ciddi baskı var. Senatörler mektup yazıyor ve Fed üzerinde baskı oluşturmaya çalışıyor. Burada ama özellikle benim gördüğüm şahin kesimde oldukça Fed'e destek çıkıyor. Özellikle eski Hazine Bakanı Larry Summers'ın bugün Bloomberg'de bir mülakatı vardı, onu izledim. Orada da çok net bir şekilde Fed faiz artışlarının devam etmesi gerektiği ve güvercin olan cephenin hangi şekilde faiz enflasyonun kontrol altına alınacağını açıklamadığı söyleniyor. Dolayısıyla burada artık işin içerisine Amerikalı bürokratlar, eski bakanlar hem de ara seçimlerle alakalı. Çünkü Fed faiz artışı bir şeydeler, ihtilaf halindeler. Şöyle ki büyüme rakamları ile ilgili, ciddi efendime söyleyeyim, tabii faiz artışlarına paralel olarak sıkıntılar olabileceği söyleniyor. Şu ilk etapta zaten bu hafta açıklanan teknoloji firmaları ciddi, Amerika'nın işte Nasdaq'ı ayakta tutan FANG, M dedikleri Facebook, Apple, işte Amazon, Netflix, Google, Microsoft falan. Netflix nispeten iyiydi ama o zaten birkaç çeyrektir kötü bilanço açıklıyordu. Bu hafta özellikle Amazon neredeyse 2020 Covid seviyelerine indi. Kötü bilanço açıkladı. Özellikle hisse başına karlarda, HBK'larda ciddi düşüş var ki bunu da 1-2 aydır yayınlarımızda böyle olacağını tahmin ediyorduk. Cuma günü eğer Apple hissesi satış yeseydi, yani nispeten aslında çok iyi bir bilanço açıklamadı bence. Beklentilerin kısmen örtüştüğü bir bilançoydu. Eğer burada bir şey olsaydı, Kötü bir bilanço gelseydi Amazon gibi çok ciddi satış yiyebilirdi. Ben gene de açıkçası şu andaki belki bu haftada devam edecek olan Amerikan borsalarındaki iyimserliğin nispeten 8 Kasım'daki seçimlerden kaynaklandığını ve psikolojik olduğunu düşünüyorum. Çünkü rakamlar, gerçek olan objeler, rakamlar ve enflasyonun kontrol altına alınması gerekiyor. Enflasyon her ne kadar kısa vadede %2 hedefi verilse de %2'nin altına inmesi çok zor olduğu halde gene de şu anda mevcut faiz sisteminde en azından %5 şu ilk etapta gözüküyor. Faiz oranlarının artacağı. Dolayısıyla bu hafta 75 baz puan kesin gibi. Ancak önümüzdeki dönemde de her ne kadar piyasa Fed'in nispeten faiz hızını yavaşlatmayı düşünse de bu şekilde plan yapsa da bence Fed faiz artışları bu enflasyon verileriyle devam edecek. Gene 2 Kasım'daki faiz kararından sonra akşam 9.30'da Powell'ın konuşması var. Bu da önemli olacak. Burada gene bir Jackson Hole gibi sert bir mesaj verirse piyasa bunu şahin olarak algılayacaktır diye düşünüyorum. Şu anda 75 baz puan fiyatlanmış gibi gözüküyor. DXY'de kısmen geri çekilme olabilir. Az önce de söylediğim gibi Euro USD tarafında, GBP tarafında kısmen alıcılı olacak gibi gözüküyor piyasa. Şimdi bu hafta Cuma günü özellikle Amerikan verileri hani iyi geldiği için bu şeyden kaynaklı, Apple'dan kaynaklı aldılar piyasayı. Bu da tabii bizim borsada belki hafta başında olumlu algılanabilir ama bence artık bizim borsanın da hem dolar bazında hem TL bazında oldukça düzeltme yapması gereken bir yerde olduğunu düşünüyorum. Düzeltme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Özellikle dolar bazında BIST %218 dolar. Bu önemli bir direnç. Burası ilk etapta geçilmeyebilir. Dolayısıyla bir geri çekilme olabilir bu hafta. Bu hafta gene gıdalar belki işte son Rusya'nın açıklamasıyla tahıl koridoru anlaşmasından çekildiğini açıkladı. Burada özellikle gelişmekte olan ülkeler, Afrika ülkelerine tahılın iletilmesi buradaki lojistik sıkıntıların ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla gıda konusu hem borsalar için hem de sosyal hayat için, siyasi hayat için önemli bir argüman olarak, bir gündem olarak önümüzdeki dönem gündemde kalmaya devam edeceği gibi gözüküyor. Bu arada bir de tabii özellikle bu DXY'deki gevşeme, emtia ve enflasyonun önemli cephesi olan enerji cephesindeki yansımaları çok önemli. Petrolde 95.4 dolar üzeri, FX tarafında özellikle 95.4 üzeri günlük kapanışlar alıcılı bir görünüm arz edebilir. Bu da tabii enflasyon cephesinde özellikle 10 Kasım'daki verileri etkileyecektir diye düşünüyorum. Her ne kadar düşüş eğilimine girse de enflasyon bence işin psikolojik tarafı da var. Evet, enflasyonda bazı faiz artışları gecikmeli olarak etkili oluyor. Bazısı 6 ay, bazısı bir sene sürebiliyor. Ancak içerisinde bulunan durum oldukça psikolojik açıdan önemli, politik açıdan baskı altında FED. Bundan dolayı da enflasyon verileri yüksek gelmeye devam ettikçe bu haftaki gibi, PCE endeksteki gibi FED gene şahin olmaya bence devam edecek. Bu anlamda DXY'deki düşüşler şu anda teknik bir düzeltmeden ibaret gibi gözüküyor. Bitcoin tarafına değinmiyorum diye bir şey geldi. 18.600 şu anda hem Fibo desteği gözüküyor. Buradan alıcılı bir görünüm arz ediyor uzun zamandır, 3-4 aydır. Dolayısıyla burada 18.600 önemli. 18.600 altında dikkatli olmak lazım. 21.180 üzeri günlük kapanışlar Bitcoin'de olumlu olabilir diye düşünüyorum. Altında biliyorsunuz ben altında biraz daha düşüş tarafına yakınım. Geçtiğimiz hafta 1700 civarında bir atak olabileceğini söyledim. 1680'ler görüldü. Ve bence kapanışını çok beğenmedim altının. Bu hafta yukarı da gitse 1720 üzerinde günlük kapanışlar görmediğim sürece altında çıkışların bir şahsen bir satış fırsatı olarak değerlendireceğim açıkçası. Özellikle 1615 altında çok dikkatli olmak gerekir altında. Artık çünkü oraya iki kere vurdu. Üçüncü kez vurup oradan destek alırsa ne hala, ama sanki düşen kanalda devam edecek gibi gözüküyor altın. Ve aslında XAG grafiğine baktığımızda da altın sanki bu hafta gümüşe nazaran biraz daha iyi performans verebilir gibi gözüküyor. Ancak her ne kadar iyi performans arz etse de reel faizler çok yüksek olduğu için henüz altında yukarı yönlü güçlü bir hareket görme ihtimalimiz oldukça düşük olduğunu düşünüyorum ki buna savaşla ilgili çok fazla itiraz geldi ama maalesef özellikle reel faiz tarafından Amerikan tahvil faizleri her ne kadar bu hafta düşüş tarafında olsa da altın buna çok olumlu bir şey vermedi. Bir tepki vermedi. Hatta beklediğim 1700 bile gelmedi. 1680'de kaldı. Dolayısıyla yukarı hareketlerde az önce de söylediğim gibi en azından 1695 ilk etapta geçilmeli ama 1720 üzerinde günlük kapanışlar yapmadığı sürece bence altındaki çıkışlar hala satış fırsatı olduğunu düşünüyorum. Ancak 1720 üzerinde günlük kapanışlar görürsek altında alıcı tarafta oluruz. Bu hafta doğalgaz çok ciddi düşüş gösterdi. Bu da önemli. Enflasyon açısından da önemli. Aslında bu olumlu bir faktör ama özellikle 5.42 altına gelmediği sürece doğalgazda da oradan destek alabilir diye düşünüyorum. Ancak özellikle tahvil piyasasındaki resesyon fiyatlaması ve önümüzdeki dönem Amerikan ekonomisinin nispeten Büyümede yavaşlama emareleri, teknoloji tarafında zaten satışların başlaması, dolayısıyla resesyonun artık fiyatlanıyor olması itibariyle enerji fiyatlarının nispeten düşüş tarafında olabileceğini düşünüyorum. Ama petrolde az önce de söylediğim gibi 95.4 üzeri kapanışlar açıkçası oldukça boğa bir durum arz edebilir. Yani bu da Fed'in şahin kalmasını tetikleyebilir diye düşünüyorum. Şu anda zaten az önce de söylediğim gibi enflasyon verilerinde çok bir düşüş yok. Çekirdek enflasyonu biliyorsunuz enerji ve gıda hariç olduğu için burada hiçbir gelişim yok. Bu veriler de geleneksel olarak tabii çekirdek enflasyon verileri ve faiz, daha doğrusu Fed faiz oranları çekirdek enflasyon verisi üzerine çıkmadıkça enflasyonun kontrol altına alındığı olmamış. Şu andaki durum biraz 1970'lere benziyor. Bazı yayınlarda bunu söylemiştim. 1970'lerde de önce faiz arttırıyorlar. Sonra enflasyon tamam pik yaptı diyorlar. Duruyorlar veya işte o esnada enflasyon tekrardan reaksiyon gösteriyor. Dolayısıyla deneme yanılma yöntemi burada olumsuz oluyor ve bir süre sonra iki katına çıkarmak zorunda kalıyorlar. Şu anda belki çok fazla arttırmış gözükebilir. Ama mevcut para arzının özellikle korona sonrası çok ciddi arttığını unutmamak lazım Amerika tarafında. Dolayısıyla özetle şahin bir FED kalmaya devam edecek diye düşünüyorum. Goldman Sachs'ın gene bu hafta bir raporu vardı. Amerika resesyona girerse ons altın fiyatının 2250 dolar olacağı, ancak ultra şahin bir FED durumunda 1500 dolar olacağını yazmıştı. Kimisi bunu eleştirmiş ama bence bunda eleştirecek bir şey yok. Çünkü FED ilk etapta ultra şahin kalmaya devam edecek. Dolayısıyla ilk etapta bizim 1500 doları görme ihtimalimiz çok daha yüksek ons altında. Az önce de söylediğim gibi bu ne zaman iptal olur? 1720 üzerinde günlük kapanışlar yaparsak iptal olur. Ancak bu ultra şahin FED'den sonra özellikle resesyon fiyatlaması olacağı için ve Amerika'da da bence 6 ay ile 1 sene arasında resesyona gireceği için her ne kadar şu anda GDP iyi de gelse 2250 dolar belki o esnada görülme ihtimali var. Onu da değerlendireceğiz. Yani düşüş bittiği zaman zaten altında alıcı tarafa geçeceğiz. Önemli olan trendtir diyorum. Bu şekilde Japon yenini biliyorsunuz 6 aydır söylediğimiz Japon yeni 152'lerden biraz satış yedi. Ancak ben burada da her ne 140'a her yaklaştığında açıkçası alıcı tarafta olacağımı beyan ediyorum. <laughs> Hong Kong endeksi 2008 kriz seviyelerinin de altına indi. Özellikle Çin'de Xi Jinping'in tekrardan seçilmesiyle Çin tarafı baskı altında. Buradaki baskı bence devam edecek. Burada evet savaş kısa vadede belki özellikle Çin'in mevcut politikaları, yeni başkanın otokratik bir kurultay yapması ve bir anda Tayvan'ı militarize edebileceğini açıkçası burayı askeri bir operasyon düzenleyebileceği ihtimaliyle Çin'de Amerikan şirketlerine ciddi baskı var. Burada hatta şirketlerin yasal olarak problem yaşayabileceği de söyleniyor. Bunu takip edeceğiz ama görünen o ki özellikle bu çip krizi vesaire üzerinden, teknoloji transferi üzerinden Amerikalı şirketler Çin'deki yatırımlarını tekrardan değerlendirmek durumunda kalacak ki geçtiğimiz günlerde zaten İşte JP Morgan, Bank of America gibi önde gelen bankaların CEO'ları kongrede zaten üyeler tarafından, kongre üyeleri tarafından uyarılmıştı bu konuda. Eğer gerekirse Çin'den yatırımlarını çekmeleri istenmişti. Bu konuda hazırlık yapmaları istenmişti aslında. Dolayısıyla buradaki Amerika-Çin, Asya Pasifik'teki rekabetini önümüzdeki hem finansal açıdan hem de politik açıdan takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Umarım güzel, sağlıklı, bereketli bir hafta olur. Amerika verileri az önce de söylediğim gibi her ne kadar ara seçimler nedeniyle biraz daha pembe gösterilse de ben önümüzdeki dönem şahin bir FED ve sıkı bir para politikasının devam edeceğini düşünüyorum. Bunun küresel merkez bankalarına da yansıyacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğitime gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çok kaliteli, çok güzel bir eğitim oldu. İnteraktif şekilde çok güzide bir topluluktu. Umarım mütakip eğitimlerde de diğer arkadaşları görürüz diyorum. Saygılar sunuyorum. Umarım güzel ailelerinizle birlikte bereketli, mutlu bir hafta olur. Allah'a ısmarladık.